Merhaba değerli dostlar, tekrar karşınızdayım yeni bir video ile. Bu video güzel olacak. Nasıl olacak? Güzel, farklı olacak. Tabii ki diğer paylaşımlarımda arada bilgiler de aktardığım oluyordu. Burada bir deney yaptım. Bu akvaryum karışık tankım. Takip edenler zaten biliyor. Malawi cikletlerinin olduğu tank. Burada bir eksiğim vardı. Burada bir problemim vardı. Onu çözmek için biraz düşündüm. Ve bu süreci bekledim sizlerle paylaşmak için. Sonuçların ne olacağını ben de kestiremiyordum. Daha önce bazı tecrübelerim vardı. İmparator yani ahli diyebilirler. İmparator dişisi ile Yunus erkeği eşleştirmiştim. Onun yavruları da şu anda damızlık altı olmak üzereler. Fakat bir problem vardı diyordum. Neydi bu problem? Albino dişim yoktu. Bu nedenle albino yavru alamıyordum. Uzun süre beklemenin bir anlamı yoktu. Ve ben de dedim ki niye bu Yunus erkeğiyle ahli dişisinin yani imparator dişisinin eşleşebiliyorsa bir albinonun başka bir balıkla eşleşmesi olmasın dedim ve mavi prenses erkekleri bu tanktan çıkarttım. Albino erkeklerim kaldı ve bekledim. Bu süreçte aslında daha önce de paylaştığım videoda da 3 tane albino almıştım. Ama sayı çok azdı. Albinonun yanında anlayamadığım şekilde normal mavi prensesler fazlaydı. Bu süreçte biraz daha bekleyerek tekrardan bir çiftleşme bekledim ve nihayetinde şu anda gördüğünüz yine aynı prenses balığımız ikinci yavrulamayı yaptı ve sürpriz istediğim şekilde oldu. Bu sefer albino sayısı arttı. Mavi prenses 2 tane doğdu diyeyim ben. Şu anda görüyorsunuz. Yani sevindim. Gerçekten güzel bir şey oldu benim için. Ne derler? Sürpriz oldu. Bunu nasıl sağladım? Vallahi inanın deneme yanılma, biraz da korkarak. Çünkü farklı türlerin eşleşmesini birçok akvarist uygun görmüyor. Ama bence Malawiler için çok önemli değil. Çünkü çok özel tür sayılmazlar. Yani sonuçta ortaya bir ucube çıkmıyor. Albino, bence albinolar çok güzel balıklar. Belki de birçok akvarist seviyordur. Ve istediğim şeylerin şu anda olması gerçekten beni çok mutlu etti. Ve bu anımı sizle paylaşmak istedim.
Şu ana kadar 10 tane albino yavru aldım. Diğer 3 tanesi zaten boylandırma tanklarında. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında onları da göstereceğim. Sizlerle paylaşacağım. Hobihanenin son durumu aslında hobihaneden de çıktı. Üretimhane oldu. Üretimhanemizin yeni üyelerini de akvaryumlarımıza, yani boylandırma tanklarımıza aktaracağım. Tabii sadece Malawi türü yok. Bende birçok tür var. Şimdi masvaların yavrularını hatta şu anda ekrana geldi. Bunlar ilk halleri, işte kuluçkaya aldığım halleri. Bu arkadaşlarımız büyüdüler. Şimdi yaklaşık 1 santimi geçmek üzereler. Onları da kuluçkadan çıkarttım. Çok şükür artık yavruluğa koydum. Görüyorsunuz büyümeye başladılar. Çok az kesesi var bazılarının ama yüzmelerine engel değil. Yüzmelerine de biraz daha fayda sağlasın diye hava taşı koydum. Hava taşının sirkülasyonuyla bir dalgalanma oluyor içeride ve yüzmek zorunda kalıyorlar. Biliyorsunuz ki tembel oluyorlar keseleri olan yavrular. Zeminde fazla yüzemiyorlar. Ama bu sayede sirkülasyonu sağladığım için yüzmeye devam ediyorlar. Diğer yavrularımı hepsini çekmedim masvaların. Onlar BioLife kuluçka kullanıyorum. Onlar daha büyük bir kuluçka. Orada yaklaşık 3 santime yaklaştı diğer masva yavrularım. Onları da büyütüyoruz. Daha sonra boylandırma tanklarını alarak onların da daha hızlı gelişmelerini sağlayacağız. Tabii biz bu arada Artemia'ya veriyoruz. Evet, şu anda ekrana gelen akvaryumumuz albinolarımın da buraya koymuştum. 3 tane dediğim albinoyu buraya koydum. Burada Yunus, Sarı Prenses, Mavi Prenses ve albino balıklarımın olduğu tank. Karışık büyütüyoruz çünkü elimde çok tank var ama çok da balık var. Yetmiyor. Bu tankımda da yine yaklaşık bir ara 400'den fazlaydı. Ben en son 500'den fazla olduğunu hatırlıyorum. Dediğim gibi onları da sahiplendirdim. Yani 400'e yakın bir balık var burada. Üretime devam ediyoruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.